Merhaba sevgili arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk Dış Politikası testimize hoş geldiniz. Test 1 ve ilk sorumuzda başlıyoruz. Türkiye, Boğazlardaki egemenliğini başka devletlerin yaptığı gibi bir oldu bittiyle tek taraflı ilan etmediği ve uluslararası bir konferans olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bu egemenliği elde ettiği görülmektedir. Buna göre Türkiye'nin böyle bir yol izlemesi gibi durumlardan hangilerinin benimsendiğini kanıtlar demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki de barışa önem verdiği ve devletler arası hukuka önem verdiğini kanıtlar. Yayılmacı bir politika takip etmiyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Atatürk dönemi Türk dış politikası döneminde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi bölgesel ya da uluslararası barış ile ilgili değildir demiş. Balkan Antantı, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi, Sadabat Paktı buna örnektir ama yabancı okullar sorunu buna örnek değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. Demiş ki üçüncü sorumuzda Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgal edilmiştir. Lozan Antlaşması'na geri alınamamıştır. Güney sınırımızda bulunmaktadır. 1939'da Türkiye'nin istediği gibi çözülmüştür. Hangi sorundan bahsedilmiş? Hatay sorunundan bahsedilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Yeni Türk Devleti'nin dış politikasına bakıldığında aşağıdaki uygulamalardan hangisini yapması beklenemez demiş. Tabii ki de sınırlarını genişletmeye çalışmak. Çünkü barışçılız, yayılmacı değiliz. Geldik 5. sorumuza. 21 Temmuz 1936 tarihli bir gazete haberinde Türk halkının Montreux Zaferi'ni kutlandığından bahsetmektedir. Buna göre imzalanan Montreux'ün bir zafer olarak adlandırılmasının sebebi nedir? Tabii ki de Boğazlar'da egemenliğimiz artık tamamen Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir. Doğru cevap B şıkkıdır. Geldik 6. sorumuza. Yukarıda verilen olaylardan hangileri Türkiye ve Fransa arasında gerçekleşmiştir demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki Hatay sorunu ve yabancı okullar sorunu Türkiye ile Fransa arasında gerçekleşmiştir. Musul sorunu İngilizler, nüfus mübadelesi Yunanlılarla gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yeni Türk Devleti dış politikada Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesini esas almıştır. Bu durumun sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Musul sorununu savaşarak çözmeye çalışması hayır. Savaş yok. Ne var? Barış var. Doğru cevap A şıkkıdır. Geldik 8. sorumuza. Türkiye Lozan Antlaşması'nda Boğazların egemenliğini elde edememiş ancak 2. Dünya Savaşı'nın belirtileri ortaya çıkınca Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde bu durumu düzeltmiş, Boğazlar'da egemenliğini elde etmiştir. Bu duruma bakılarak Türkiye ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki de dönemin şartlarını iyi değerlendirmiş. Avrupa devletleri de buna karşı çıkmamıştır. Egemenliği, Boğazların egemenliğini geri almışızdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Geldik 9. sorumuz.
Lozan'da çözülemeyen Musul meselesi 1926 Ankara Antlaşması'na göre şu şekilde çözülmüştür. Bu anlaşmaya göre Hakkari Türkiye'de kalacak, Musul ise İngiltere himayesindeki Irak'ta kalacaktır. Yukarıdaki bilgilere bakıldığında gibi yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki de İngiltere hedefine ulaşmış, Misak-ı Milli'den bir kez daha taviz verilmiştir. Türkiye'nin sınırları daralmış mıdır sevgili arkadaşlar? Hayır, zaten Hakkari bizdeydi, yine bizde kaldı. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Geldik 10. sorumuza. Demiş ki Lozan'da çözüme kavuşan yabancı okullar meselesi Lozan'dan sonra tekrar gündeme gelmiş. Türkiye Cumhuriyeti egemenlik haklarını kullanarak zararlı faaliyetlerde bulunan okulları Türk müfettişler aracılığıyla denetlemek istemiştir. Ancak bazı okullar buna uymayınca kapatılmıştır. Bu durum birçok Avrupa ülkesiyle sorun yaşamamıza neden olmuştur. Buna göre yabancı okullar konusunda en çok sorun yaşadığımız devlet kimdir? Tabii ki de Fransızlardır. Doğru cevabımız B şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Geldik 11. sorumuza. Atatürk döneminde iç siyasette de dış siyasette de güçlü bir politika izlenmeye çalışılmıştır. Ancak bazen iç siyasetteki bir olumsuzluk dış politikamızı da etkilemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki de Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması buna örnek değildir sevgili arkadaşlar. Nedir örnek? Şeyh Said isyanı neticesinde Musul'un Irak'a bırakılması. Buna örnektir. Bakın burada ne yapıyoruz? Barışçıl bir politikada izliyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Geldik 12. soru. 1926'da Midilli Adası'nın yaklaşık 5 mil açığında Fransız gemisi Lotus ile Türk gemisi Bozkurt çarpışmış ve Bozkurt batmış, can kayıpları yaşanmıştır. Lotus yolundan devam ederek İstanbul'a gelmiş ve Türk adli makamları tedbirsizlik ve ihmal yüzünden Lotus kaptanını tutuklamıştır. Fransa olayın açık denizde olduğunu söylemiş ve konuyu Adalet Divanı'na taşımış. Adalet Divanı ise Türkiye'yi haklı bulmuştur. Buna göre verilen bilgilere bakıldığında yeni Türk Devleti'nin dış politikası hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Tabii ki de dış politikada bakın hukuka bağlılığı gözetmişiz. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 13. soru, Milletler Cemiyeti kurulduktan kısa bir süre sonra büyük devletlerin etkisi altında kalmış ve taraflı kararlar almıştır. Buna rağmen Türkiye Cumhuriyeti 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Milletler Cemiyeti'ne üye olması hangisine önem verdiğimizi göstermektedir? Tabii ki de uluslararası barışa önem verdiğimizi gösterir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 14. soru. Türkiye Cumhuriyeti Fransa'nın tüm girişimlerine rağmen yabancı okullar sorununu iç mesele kabul ederek dış politikada görüşmeyi reddetmiştir. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti aşağıdakilerden hangisini ön planda tutmuştur sevgili arkadaşlar? Tabii ki de bağımsız devlet anlayışını ön planda tutmuştur. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Atatürk dönemi Türk dış politikasının özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Gerçekçilik, barışçılık ve bağımsızlık bulunur ama yayılmacı, savaşçı bir durum söz konusu değildir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Burada testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.